Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber PES iki bin yirmi yani inceleme videosu gibi bir şey yapacağım. Öncelikle şöyle bir video hemen başlayayım. Bu videoda böyle kimseyle maç yapmıyorum. Yani maç, maç yapacağım ama kimseyle yapmayacağım. Yani böyle ilk yani Furkan'la veya Mehmet'le yapmayacağım. Şimdi arkadaşlar öncelikle çok uzaktaki mesela yakındaki arkadaşlarınız şuradan oynayabiliyorsunuz arkadaşlar. Yakındaki arkadaşlarınızla buradan mı nereden bir yerden oynayabiliyorsunuz. Yerel maçtan oynayabiliyorsunuz arkadaşlar. Yakındaki kullanıcılarla yani aynı şeye bağlı olmanız lazım. Ne derler? Hmm. Wi-Fi'ye. İşte e, uzaktaki arkadaşlarınızla önce maç yapmak için arkadaş olmanız lazım. O da şöyle. Bakın kullanıcı bilgileri giriyorsunuz. E, kullanıcı profil diyorsunuz. Burada şu sahip kimliği var arkadaşlar. Şu sahip kimliğine tıklayın. Burada bak dokuz hanede yazı yazıyor. yedi yüz elli dokuz, yedi yüz altmış altı, yedi yüz yetmiş sekiz diye. Bunu e, o e, söyleyeceğiniz arkadaşı yani arkadaş olmak istediğiniz arkadaşınıza söyleyin. O da buraya yazsın mesela. Bilmem ne bilmem ne neydi mesela. Dur mesela bakacağım. Mesela neydi? Aklımı tutmaya çalışacağım. Zor biraz ama olsun. Mesela yedi yüz elli dokuz. Ulan rastgele bir şey mi yaz? Dur, rastgele bir, bir şey yazacağım. Bakalım çıkacak mı bir şeyler. Şöyle yazayım. Arkadaşlar şöyle e, yedi yüz altmış altı, yedi yüz seksen beş, yedi yüz doksan altı mesela. Öyle yazdığını düşünün. Wow! Tutturduk. Tutturduk. Mesela birisini tutturduk arkadaşlar burada. Yabancı birisi tabii ki. Bunun sürümü farklıymış. Güncellememiş oyunu. Mesela arkadaşlar mesela böyle. İşte oradan buraya yazıyor arkadaşınız. Sonra arkadaşlık e, gönderiyorsunuz. Arkadaşlık isteği de bu e, sahip kimliğini veren kişiye geliyor. Buradan da mesela gelen isteklerden kabul ediyorsunuz. Tabii şu anda gelen yok. Sonra onu kabul ettikten sonra şuraya geliyorsunuz. E, arkadaş maçı diyorsunuz. Arkadaş liste maçı diyorsunuz. Zaten burada bakın mesela Furkan, mesela diyelim Furkan'ın gelelim takımına bakalım mesela. Mesela Furkan'ı buradan gönderdim istek. Mesela. Ben niye böyle bir şey yaptım? Neyse işte gönderiyorsun. O da kabul ediyor böyle. Hemen oradan da maçı geçiyorsunuz. Bu uzaktaki arkadaşınıza böyle oynanabiliyordu arkadaşlar. Başka yok. Yani başka daha çok şeyimiz var. PES iki bin yirmi ile size göstereceğim şeyler.
Ay. Boğazım kurumuştu. Arkadaşlar bu arada saat on iki yani. on iki buçuk, o yüzden. Yani bir şeyler içip biliyorum. Yoksa herkes oruçludur diye tahmin ediyorum. Sonra mesela ee, nasıl diyeyim? Mesela benim takım yönetime gireyim ben. Takım yönetimi. Buradan girdim mesela takımıma. Takım direkt ana ekrana geliyor böyle. Mesela kalecim seksen sekiz Navas. Diğer kaleciye ne oldu diye sorarsanız arkadaşlar onu da anlatayım hemen. Ben Navas'ı çok sevdiğim için gittim o kaleciyi Navas'a bastım. Öyle. Aa, bir tane şeyim vardı. Yedeklerde oyuncu. Neyse. Bir sürü oyuncu çıkarttım. Hepsini Navas'a bastım. Neyse arkadaşlar bu böyleydi. Şimdi size göstereceğim şey şu. Burada mesela oyuncu basmak istiyorsunuz ya arkadaşlar. Bir oyuncuya basmak istiyorsunuz. Bende şu an antrenör yok. Mesela geliyorsunuz. Mesela kime basmak istiyorsunuz? Higuain'e. Geldim buraya. Antrenmana bas diyorsun. Yani antrenmana basıyorsun. Burada yaptığınız antrenörler çıkıyor. Onların üstüne tıklayarak yapıyorsunuz. Şimdi ben gösteremem çünkü eğer oyuncuyla şey yaparsam bir daha maçlara giremem. O yüzden yapamam onu. Sözleşme yetenek avcısı var mı? Bakayım yetenek avcısından birileri. Yok. O yüzden, o yüzden yapamıyorum. Neyse bakalım. Mesela e, burada etkinlikler var mesela. Şöyle etkinliklerden girebilirsiniz. Bu etkinliklerden de e, mesela şu Serie A T N T diye bir şey var mesela. Bu eğer menajer olarak oynarsanız şu sim maçı siz oynamıyorsunuz arkadaşlar ama aksiyon maçında siz oynuyorsunuz. O yüzden aksiyon maçı diyorum mesela. Burada ne diyor? Altın top veririm ödül olarak diyor. Maç. Maçı kazanırsan altın top veririm diyor. Öyle. E, bir de şu var. Şu etkinlik neymiş? Mesela katıl dedik. Ne olduğunu bilmiyorum. Ha, bunda da gol atın diyor. Ben en son üçüncü gol, üçüncü maçta üç gol atında kalmışım. iki gol atını yapmışım. Üçüncüyü geçememişim galiba. <coughs> Var. Özür dilerim arkadaşlar. Neyse. İşte e, buradan mesela aksiyon maçı dediniz. Mesela altın top verecek. Ben bu maçı oynayayım arkadaşlar. Sonra geleyim. Hemen maçı oynayıp geliyorum. Evet arkadaşlar şimdi golümü izleyin mesela. Böyle maç içinden bazı pozisyonlar vereceğim. Mesela bu mükemmel bir goldü. Neyse. Ben maç bitince devam edeyim. Böyle maç içinde arkadaşlar bazı pozisyonlar olunca onları göstereceğim size. Şu anda bir sıfır oldu. Alan attı. Hadi bakalım devam edelim. Evet arkadaşlar maç içinde bir gol daha aldı. Hemen o golü de izleyelim. Lewandowski attı. Hemen o golü de izleyelim. Size sadece böyle golleri seyredeceğim. Mesela burada aldığım yüksekten bir pas. Lewandowski. Mükemmel bir bitiricilik. Devam edelim.
Evet arkadaşlar, şimdi bir tane daha ilginç bir gol oldu. Onu seyredeceğim size. Kısa bir süre. Bak çok ilginç bir gol. Kaleci kendi kalesine mi attı desem, ne desem bilemiyorum. Of, parmakları çok kötü diyor. Bakın. Heh. Bir hava pası aradan Lewandowski vurdu, top direğe çarpıp kaleciye çarpıp gol oldu. Değişik. Neyse devam edelim. Evet arkadaşlar, kısa bir süre sonra bir gol daha oldu. Hemen onu izleyelim. Müller. Bakın. Burada bir çalım. Ara pası Müller'e. Müller. Bir vuruş. Tak. Mükemmel gol. Devam edelim. Evet arkadaşlar, bu gol de efsane. Lewandowski yine. Bakın. Burada bir hava pası aradan bir vuruş Lewandowski'den voley golü. Biliyorum çok devam edelim, devam edelim, devam edelim. <laughs> Evet arkadaşlar, golden kısa bir süre sonra Müller bir gol daha attı. Hemen izleyelim. Aldı, vur, bak burada büyük vuruş tam köşeye. Devam edelim. Evet arkadaşlar, maç altı sıfır bitti. Gördüğünüz gibi on yedi şundan bir isabetli, rakip daha şut çekemedi bile. Bence güzeldi. Şöyle abi oyunum. Oo. Şu Lewandowski hadi be Leva. Şöyle MyClub parasıyla öde bin beş yüz G P ver gitsin. Leva'ya kurban olsun bin beş yüz G P'ler. Çok seviyorum arkadaşlar Lewandowski. Eee verdi mi ödülümü? Evet arkadaşlar, mesela onu kazandıktan sonra ödülü vermesi lazım. E vermemiş. Oyun. Arkadaş oyun bizimle dalga geçiyor galiba. Nasıl vermedi ya? Abi hakkımda kazandım ben onu. Aksiyon maçı. E niye vermedi? Maç geçmişi. altı sıfır sekiz bir beş sıfır bir sıfır yedi sıfır dört bir diye gitmiş. Ee, niye vermediğini anlamadım. Ulan PES. Hmm. Ee, vermedi. Ya.
Arkadaşlar girmiyorum bir daha P E S'e. Normalde vermesi lazım arkadaşlar. Vermedi. Hiçbir şey vermemiş bir de. Hani hiçbir şey verseydim bari ya. Yetenek avcısından vermiş mi? Ha, bir tane yetenek avcısı vermiş. Allah razı olsun. Onda da en yüksek yetmiş dört stoper zaten. Ey Allah'ım ya. Geç. altmış dört göbek. Bağımsız oyuncu. Allah öyle bir lazım ki yani. Şu anda bana o kadar çok lazımdı ki. Yani oyun. Ne diyeyim yani ben. Şu kadroya bakın, bir de altmış dört oyunculara bakın ya. Ha. altmış dört oyunculara bakın bir de ya. Hmm. Allah'ın tipi çok değişik bu. Daha varmış zaten sözleşmesi. Arkadaşlar, aa, karnım ağrıyor. Mehmet'e karşı şu dizilişte çıkmıştım. Çıkmaz olaydım. Bakın arkadaşlar şu dizilişin kötülüğüne. Geç. Şöyle bir diziliş. Yani. Ben ne diyeyim yani buna? Ben böyle takım ruhu acayip düşük. Ama ben şu menajere dönmek istiyorum ya. İlk menajer, ay yanlış oldu. Bir saniye arkadaşlar, özür dilerim, özür dilerim. Şöyle hemen buna döneceğim. Bak bu daha güzel bence. Maradona yalnız burada değil, burada. Şu stoperimiz. Ay süper süper, oraya kimi koyabilirim ki ya? Arkadaşlar biliyorsunuz Furkan beraber kalınca da oyuncu siliyorduk arkadaşlar. Ve e, Furkan iki tane sol bekimi sildi. Yani e, tek seksen sekizlik Davies'li, teki de seksen altılık e, Alexandrov'uydu Juventus'un sol beki. Onları sildirdi. Canı sağ olsun diyorum ama işimden geçti yani. Be- gitti beklerim. Oraya gittim, doksan iki ek stoperimi koydum. doksan bir mi doksan iki mi neyse. Bakayım. Kaçtık. Arkadaşlar doksan iki stoperimi koymuşum oraya. Yani. Uf.
Yani bence şu andaki kadromuz birazcık kötü ama idare eder diye. Şu stoperim seksen beşlik yapacağım. Alman stoper mi? Kimmiş bu? Övedes. Tanıyorum ben bu oyuncuyu bir yerden de. Nereden tanıdım? Bir saniye. Lokomotiv Moskova'danmış. Hmm. Yalnız Barcelona'dan bir oyuncu var, o da Diego Maradona. Diego Maradona. Neyse arkadaşlar, yani ilk şey gösterdim size. Bir arkadaşlar nasıl maç yapacağınızı, bir de işte o şeylerden nasıl top bedava top açılacağınızı gösterdim. Başka ne gösterebilirim? Şuradan mesela antrenman yapabiliriz. Serbest antrenman. Mesela böyle böyle yapabilirsiniz. Ben antrenmanlardan mesela en çok free kicklere çalışıyorum. Serbest vuruşlara. Gel buraya. Mesela bak sizin için bir tane gol atmayı deneyeceğim. Serbest vuruştan aslında o kadar fazla, yani PES iki bin yirmi mobilde o kadar serbest vuruşlara şey yapılmamış. Yani kötü. Ama ben yine de sizin için bir tane deneyeceğim. Vur. İşte bu kadar. İlk serbest vuruşumuz, ilk golü. Yani böyle arkadaşlar serbest vuruşlar. Ama yine de sizin için şöyle birkaç tane sallayacağım. Aa, yanlış oldu. Çok kötü vurduk. Ay direkt vur. Vur. Allah kahretsin, direkten döndü ya. O baraja çarptı galiba o, değil mi? Çarpmasa dışarı gidecekti büyük ihtimalle. İyiydi. Bazen baraja çarpıp kaleci yanılabiliyor arkadaşlar. Aa, yanlış oldu, yanlış oldu. Ay, gol sandım ya. Şöyle alsam. Bakın arkadaşlar gol geliyor. Hissettim. Hislerimde asla yanılmam. Bunun gol olma şansı yüzde yirmi gibi geldi bana bir an. Olabilir, olabilir. Yüksek. Gol mü kaleci mi kurtardı onu göremedim. Büyük ihtimalle kaleci kurtardı. Kalecinin olduğu köşeden hiç yemiyor arkadaşlar. O yüzden ben kalecinin olduğu köşeye asla vurmam. Baraj yapacak. Şimdi Melike Çiçek kim lan? Tanımıyorum. Şuradan bir golümüz var mı? Var mı oradan bir golümüz? Yok buradan bir golümüz. Arkadaşlar imkansız. Uf, İmkansız buradan gol atması.
Yani. Bir de şuradan bakın. Buradan da gol atmaları aslında imkansız gibi. Çok zor. Evet. Sağ ayaklı birisi lazım ama ben Maradona'yla bile atarım. Uy, ne koydum be. Mükemmel. Serbest vuruşum arkadaşlar çok iyidir yani benim. O kadar olabilir. Ama doksan doğru gidiyordu ya. doksan gidecek sandım. Biraz daha mesela. Şu mesela olabilir. İşte bu be. Mükemmel frikikler kullanırım arkadaşlar. Sadece onu söyleyeyim. Güzeldi bence yani. Antrenmanlar var böyle işte. Bir sürü şöyle frikikleri atıyorum. Bunlar kolay. Neyse işte arkadaşlar böyleydi. Antre- antrenmanlar da vardı mesela. Bir sürü antrenmanlar var. Neyse arkadaşlar videodan da bu kadar. Seviyorsunuz. Görüşmek üzere. Bay bay.